Böyle parça parça yedi serseri çekiyorsun.
Özellikle köydeki gerek ihtiyar heyeti olsun, gerekse köydeki sözü geçen insanlar olsun, onlarla toplantı sonrasında bugün yarın neyse bir araya gelerek vatandaşlarımıza bu konuda telkin yapmanızı istirham ediyoruz. Ve inşallah kısa bir süre sonra e, iki bin yirmi iki girmeden inşallah bu sıkıntıyı e, atlatalım istiyoruz. Konusunda da bir sıkıntıya kapılmasın. Maalesef e, ikilere, üçlere düşen entübe sayımız bugün itibariyle e, onların üzerine çıktı. Biz almamız lazım. Can önemli mesele. E, herkes canını düşünüyor, e, düşünmek zorunda. İşte bu aşamada da aşının mutlaka aradan çıkarılması, halledilmesi gerekiyor. Konularla alakalı kısa, polemiksiz, yani karşılıklı şeye girmeden e, meramımızı anlatarak, haber olabileceğini de akılda tutarak, sizlere cevap vereceğini de düşünerek e, sorularımızı sorup cevaplarımızı alarak neyse bu sezon İl Özel İdaremizin e, yüz otuz sekiz köydesiyle birlikte kalem çalışması var. Bunlar başta içme suları, sondaj ve küçük ölçekli sulama çalışmaları e, olmak üzere ve diğer hususlar olmak üzere yüz otuz sekiz kalem e, iş söz konusu. Ben hepsine tek tek girmek istemiyorum. Zaten e, muhtarlarımız hangi işlerinin programda olduğunu biliyorlar. E, onlar da çalışmayı takip ediyor. Çünkü sizlerin bu çalışmayı yakinen takip etmesi idaremizin de işlerini, elini kolaylaştıracaktır. E, köylerinizdeki bu çalışmayı yakinen takip ettiğinizi biliyorum. Muhtarlarımızın e, bulunmuş olduğu yerlerde, e, taşrada e, büyük sıkıntılar çektiğini biliyorum. Özel İdare Genel Sekreterliğim sırasında bu işlerin yaptırılması için muhatap arama <clears throat> çalışmalarından, gayretlerinden, arzularından e, yakinen haberdarım. İşte bu düşünceden, bu tespitten hareketle de e, sizlerle bugün e, beraberiz. E, İnşallah bundan sonra bu tür e, çalışmaları bir araya gelmeyi sıklaştıracağız. Özellikle bu süreçte E, pandemiyle alakalı aşılama çalışmalarındaki maalesef e, geride olmamız hasebiyle e, vaka sayımız bir ay öncesine kadar büyük oranda arttı. E, dört Temmuz'da dört Temmuz'da yirmi olan rakam e, dört Ağustos'ta maalesef üç yüzlere çıktı. Dolayısıyla bir an evvel aşılama konusundaki e, ilgimizi, arzumuzu artırmamız lazım. Ekip konusunda sıkıntımız yok. Sağlık Müdürlüğü e, zaten çalışmasını yapıyor. Ekiplerimiz var. Bu bulaşıcı rahatsızlığı olan bu e, koronavirüsü e, aşıyla çözebiliriz. Aşıyla üstesinden gelebiliriz. Onun dışında başka bir de yöntem yok. Tüm vatandaşlarımızdan istirhamımız şudur ki mutlak surette aşı olmalıyız. Çünkü e, bana bir şey olmaz düşüncesiyle bunu yaptırmayan kişiler virüsün bulaşmasıyla birlikte başkalarına, yakınlarına, ailesine, büyüklerine bulaştırdığında onların kötü bir durumla karşılaşabileceğini aklından çıkarmaması gerekiyor. Aşı e, olma mevzu, aşı mevzu bir vebal işidir. Bu vebalden vatandaşlarımızın kurtulması gerekiyor. Bu sene özel idaremizin yapacağı çalışmalarda on yedi nokta beş milyonluk bir e, harcama yapılacak, ödenek harcanacak. Yine bununla birlikte e, Köydes'ten gelen dokuz milyon T L'lik gibi bir rakamımız var. E, eski tabirle dokuz trilyon, bugünkü rakamlarla dokuz milyon T L. dokuz artı on yedi buçuk, yirmi altı yirmi yedi milyon T L'lik bir rakamı merkez köylerimizde e, gerek içme suları söylediğim gibi, gerek stabilize çalışmaları, gerekse e, tesis geliştirme hizmetleri içme sularında, gerekse güneş enerji sisteminin ifası ki üç yerde de bunlar yapılacak. Tüm bu e, işler yüz otuz sekiz kalem iş, otuz üçü Köydes olmak üzere inşallah e, sizlere hizmet edecek.
E, kıymetli muhtarlarımız buradayken e, siz detaylı bir şekilde bahsettiniz. Gerçekten Elazığ'da evet birçok ile göre iyiyiz. Şu anda da yavaş yavaş yükselmeye başladı aşılama oranımız. Sizlerin de destekleriyle e, iyi bir yere inşallah geleceğiz. Ben muhtarlarıma şöyle bir çağrı yapmak istiyorum. Özellikle e, bütün e, köylerimiz için biz kendimiz, hastalar gelmese de muhtarlarımız bize bir gün söylesinler. Biz Sağlık Müdürlüğü ekiplerini yönlendirelim köylerine. Hangi gün istiyorlarsa oraya gelip o tüm e, aşılanmak isteyen bütün vatandaşlarımızı kendi köylerinde de aşılayabiliriz. Bunu birkaç köyde uyguladık. Buradan da bunu tekrar iletmek istiyorum.
Da hayvancılığın ilerlemesini istiyoruz yani. Çünkü benim köyümde daha iki yıl önce valilik tarafından genç çiftçi hibe desteği verilmiş.